otuz iki kilometre hız yapıyorsunuz.
Sportif aktivite öncesi kahve gücü arttırıyor arkadaşlar, enerji arttırıyor.
Evet arkadaşlar, saat beşi elli geçiyor. Seçkin almaya gidiyorum. Bisikletimizi arabamıza yükledik. Şimdi e, Seçkin'i almaya gideceğiz evinden. O da bisikletini e, söktü. Arabayı yükleyeceğiz. Sonrasında Gran Fondo alanına gideceğiz. Hava karanlık hala. Bugün sabahta hiç sevmediğim halde bir bardak Nescafe içtim. Bayağı ağır geldi o da. Ama e, dediği gibi enerji veriyormuş, bakalım.
Yine ben bu durumu söylemiştim daha önce arkadaşlara. Havanın karanlık olduğu saatlerde çıkacağız arkadaşlar demiştim. Bana inanmamışlardı. İşte dediğim gibi. Görüyorsunuz. <laughs>
F T A burada mı F T A?
doksan iki kilometrede elit kadınlar.
Bugün Mahmut ve Seçkin kısada koşacak. Onun için onlara destek amaçlı F T A'nın standına geldim. Şimdi onlar da yavaş yavaş burada fotoğraf çekim işlemleri falan yapıyorlar. Ben de geldim, en azından bu şekilde destek olayım. Çünkü yanlarında bugün bisiklet kullanamayacağım. Seçkin'le Mahmut'un yanına yavaş yavaş gidelim. Onlar fotoğraf çekiniyor. Hadi.
Seçkin günaydın tekrardan.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Ne yaptınız kahvaltıda, ne vardı?
Bugün kahvaltıda benim sponsorluğumda her zamanki gibi Mahmut Kurtar sponsorluğunda zengin bir poğaça menüsü,
Sponsorluğu.
Ve simit.
peynirli simit, vişne suyu, tatlı olarak da hurma ve cevizli e, sucuk vardı arkadaşlar.
Vişne suyu.
Cevizli sucuk.
Fakat tabii insanoğlunu memnun etmek çok zor. Bu arada Antalya'da hava bugün normalde bulutlu gösteriyor. Fakat hafiften çiseliyor gibi. İnşallah bir kaza belaya yol açmaz.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, sağ salim bitiririz hep beraber. Tüm arkadaşlara başarılar.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl, ne hissediyorsun?
Heyecan.
Heyecan sadece mi?
<laughs> Düşmemek, bitirmek.
Biter mi?
Biter inşallah.
Günaydın.
Nasılsınız arkadaşlar?
Sağ olun. Sen nasılsın? İyisin?
Vallahi iyiyim, sağ olun. Nasıl geçiyor?
Vallahi bizim güzel, sizin birazdan nasıl geçecek biz onu merak ediyoruz aslında, onun için geldik.
Evet. Umarım. İnşallah güzel sonuçlarla geliriz.
İnşallah. Hadi başarılar.
Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olasın. Görüşürüz.
Başarılar herkese.
Evet, Meral Başkan'ı gördük şimdi. Meral Başkan hazırlanıyor. Başkan, heyecan nasıl?
Evet, heyecanlıyım. Yani işte bakalım. <laughs>
<laughs> Çok güzel, çok açıklayıcı oldu.
Bakalım ne yapacağız?
İyi başarılar sana.
<laughs> Bütün takım orada. Teşekkürler.
Triatloncu, triatloncu. <laughs> Şimdi kısa mı uzun mu?
Kısa.
Kısa. Ne yapacaksın?
Kendi yaş grubumda tekim zaten. <laughs>
<laughs> Şampiyonluk belli ya. İkinci kim?
O yok.
Yok.
<laughs> Genel klasmanda belki bir şeyler yaparım.
İnşallah.
Onu bekliyorum.
Gran Fondo'nun uzunluğu verdik şimdi. Şimdi kısa mı?
Evet, altmış iki parkur, kısa parkur. Ee, altmış iki kilometre inanılmaz keyifli geçecek. İnanılmaz heyecanlıyız.
Merhaba, iki teker bir hikaye olarak sizinle beraberiz. Ee, burada kim yarışacak?
Eşim yarışacak.
Siz heyecanlı mısınız peki?
Vallahi heyecanlandım. Ben ilk defa geliyorum. Ee, ortam gerçekten heyecanlı. Onları düşünemiyorum şu an.
Peki kaçıncı yarışı? İlk yarışı mı yoksa?
İkinci yarışı de katılmıştım.
İkinci yarışı. Hmm. Kürsü yapacak mı sizce?
Ee, aslında öyle bir iddiası yok. Çok daha yeni bu spora bir senedir gönül verdi. Ee, ama belli olmaz tabii. Hiç belli olmaz yani.
Bir de kendisine soralım, kürsü iddiası var mı?
Soralım.
<laughs> Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Ee, eşiniz iddianız yok diyor ama sizin iddianız var mı?
Yok, tüm arkadaşlarım kazasız belasız sonuca ulaşsınlar inşallah.
İnşallah biz de size başarılar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda ortalama otuz iki kilometre hız yapıyoruz. Ben de yanınızdayım. Arkamda F T A'dan arkadaşlar var. Kim onlar? Yaklaşık bir altmış bisikletle birbirine rüzgara girerek gidiyoruz. Burada bir kaza olmuş. Duramıyoruz ne yazık ki. Arkadaşlar yardım çağırmışlar. Geçmiş olsun. Önümde Meral var.
Evet evet bizden dur. Adını hatırlayamıyorum bu oğlanın. İki teker.
Geçen seneye oranla çok daha rahat bir performans sergiledim. Harikaydı. Herkes, herkes çok iyi. Ufak tefek birkaç kaza oldu. Arkadaşlara şimdiden geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, e, yarış tamamlandı. Ben yine e, kendimi ve diğer arkadaşları şaşırtmadım. Kendi klasmanımda elli sekizinci oldum. Genel klasmanda da iki yüz altmış küsürlerdeyim. Fakat kendi adıma e, geçen seneye oranla çok daha rahat bir sürüş gerçekleştirdim. Kasmadım ama iddiamı da bırakmadım. Gayet stabil bir şekilde tempolu sürdüm. Tabii düşük tempo, yüksek tempo. Benim tempom düşük abi. Belli bir şeyden sonra olmuyor yani. Olmayınca da olmuyor. Olmayınca ne yaptım? Sağlıklı bir şekilde yarış tamamlamak en iyisi. Sonuçta herkes madalyayı aldı.
Seni geçtim diye böyle demiyorsun değil mi? Doğru söyle.
Seçkin sen de beni geçtin ama sen e, Seçkin arkadaşımızın ben özellikle baktım çünkü böyle konuşacağını biliyordum. Derecesine baktım. Kendi e, kategorisinde yetmiş küsürlerde. Ben elli sekizdeyim kendi kategorimde. Dolayısıyla ortalamaya vurduğun zaman ben senden başarılıyım.
Yani yani yaşlı katılan daha az olduğu için.
Ben senden on yaş büyüğüm. Yarışın ilk otuz dakikasında yağış vardı. Hafif rüzgara karşı sürdük. Ondan sonra hava açtı, güneş açtı. Şu an çok iyi hava. Ama o bizi zorladı işte. Hem soğuk, rüzgar, yağmur performansımızı düşürdü. Yağış olmasaydı ben kesin ilk ondaydım yani. Ben buna inanıyorum yani. Siz inanmasanız da ben inanıyorum.
En son hatırladığım Mahmut'tan yol istedim. Bir yaklaşık kırkıncı kilometrede. kırka kadar güzel gitti Mahmut aslında. İstikrarlıydı. Ama sonradan kondisyonu ve temposu düştü. Neden olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle soğuktan ve ıslak zeminden olabilir. Yoksa Mahmut'un derece alacağına ben inanıyordum.
Takım arkadaşım Alparslan'la beraberiz. Alparslan, nasıl geçti yarış?
Ee, yorucuydu. bir elli dokuzun altında bitirmek benim için çok çok önemliydi. Kendime bir elli beş hedef vermişim ama hedefim bile altında bitirdim. Yaklaşık son yirmi kilometrede kramplarla biraz boğuştum. Sürekli artık topuk bastık. Basma şeklini falan değiştirdik pedala.
Nasıl buldun etkinliği, organizasyonu?
Çok güzel, çok profesyonel. Oldukça güzel. Ee, giderken gelirken de hiç trafik yoktu. Polisler sağ olsun, kolluk kuvvetleri her tarafı tutmuşlar. Arkadaşlar tanıştık. Ee, şehir dışından gelenlerle tanıştık. Ee, böyle güzel bir etkinlik.
Yanımda Cemile ve Mustafa abi var. Ee, biraz önce yarış tamamlandı. Kendilerinin gör- görüşlerini alacağız şimdi.
Yarış güzeldi. Yani ekstra şöyle güzeldi. Çok zordu. Hava tahminleri bizi yanılttı. Çok ıslandık. Hani hatta işte şunu gösteriyorum ben. Gözlerimizin içi komple çamur oldu. Çamur. Ama tabii ama gerçekten zor mücadele daha da bir zevkli hale getirdi.
Yağmur, çamur hepsini yaşadık. Macera gibi oldu. Uzun olması daha çok zevk verdi. En önemlisi de sağlıklı bir şekilde bitirmek. Ee, inşallah daha sonraki yarışlarda da böyle güzel anılarımız olur. <laughs>
Yaş kategorisinde bir.
Maşallah. Siz, siz bizi hiç yanıltmıyorsunuz.
Genelde
Hiç şaşırmıyoruz artık. Yani her yarışta kürsü. Bu nasıl bir şey?
yani şöyle aslında yani çok da abartmamak lazım. Antrenman e, varsa başarı da var. Antrenman yoksa başarı da yok. Biz biraz da elimizden geldiği kadar hazırlanmaya çalıştık. Yani hazırlanınca biraz da iyi konsantre olunca e, oluyor yani. Hani
Peki yaş kategorisinde kaçıncısınız? Onları da alalım sizden.
ben üçüm.
Yaş kategorisinde birim galiba.
Cemile'nin baktığı gördüğümüz kadarıyla bir Cemile. Genel bayanlarda üç, yaş kategorisinde bir. Ben genelde yirmi bir, erkeklerde yaş kategorisinde üç.
Yanında A B S'nin gülen yüzü Yasemin var. Yasemin, nasıl geçti?
Valla ilk kez böyle bir yarışa katıldım ama e, çok keyifliydi. Herkesin mutlaka bu parkuru, e, bu heyecanı yaşamasını tavsiye ediyorum. Elit kadınlar kategorisindeydim. altmış bir kilometre sürdüm. E, iki buçuk, iki otuz yedide tamamladım. Benim için iyi bir dereceydi.
Kendi yaptığımız uçağı karşı üç tane delikten herhangi birine geçirdiğimiz zaman çekiliş hakkı kazanıyoruz. O şehirlere gitme hakkı kazanıyoruz. Kağıtlarda hile var çünkü şey yapmışlar, ıslak ıslatmışlar. Dolayısıyla yan yatıyor. Çok keyifli bir aktivitenin, çok keyifli bir programın da sonuna geldik. Gran Fondo Antalya bu sene çok güzel geçti. Umarız doğru mu Seçkin? Seneye de hep beraber arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle güzel bir tur yaparız inşallah. Çünkü çok keyif aldık. Seçkin, sen ne düşünüyorsun?
Her yaştan, her kategoriden insanlar yarıştı. Amaç burada birinci gelmek değildi zaten. Amaç bu havayı solumak, bisikletle birlikte olmak. Güzel bir duyguydu ya bence. Başarılıydı.
Yarışı tamamladık. Arkadaşlarımızla çok keyifli saatler yaşadık. Bu da bize yetiyor açıkçası. Antalya bu sene ikincisini düzenledi bu yarışın. Umarım bu geleneksel hale gelir. İnşallah uzun yıllar bu etkinlikte yarışırız. Keyfini çıkara çıkara yarışırız.
Umarım siz de yarışırsınız böylelikle. Hani videolar sizi de teşvik eder inşallah.
Bildiğiniz gibi Şahin arkadaşımız da bugün normalde aramızda olması gerekiyordu ama hakemlik görevi dolayısıyla şu an hala e, görevde. Her hikayenin bir ismi olması gerektiği gibi bizim de hikayemizin bir ismi olması gerekiyor. <laughs> Sence hikayemizin ismi ne olsun?
Bence iki teker, iki madalya olsun.